Acilen Fenerbahçe'yi şampiyon yapıyoruz. Ligi kaçıncı bitirir de ikinci. Bu yapıya da karşı bir mücadele olacak. Yapıyı bugün yıkıyoruz.
Yıkın arkadaşlar.
Kejus Hoca. Sarı laciverte en yakın bu var. Bak, saçları jöleledim.
Yan dön oğlum, yan dön.
Sakalı saçı kes ya.
Sakalı kesecektim. Hadi kesmeyeyim dedim. Sarı lacivert bundan daha Fenerbahçe oluyor mu? Olmuyor. En Fenerbahçe bu kadar oluyor. Onaylıyorum. Fenerbahçe yönetimi Kejus'la anlaştı. Evet, bir acayip oldu. Bir acayip oldu. Şenol hocam özür dilerim. Hocam bu muydu? Kanlı bıçaklı olduğunuz. Hırslı ve motivasyon özelliği yüksek. Haydi gidelim. Sırasıyla gidiyorum. Fenerbahçe'ye hoş geldiniz. Sarı Kanaryalar. Tedesco hocamı da kovmuş gibi olduk ama hocam yapacak bir şey yok.
Özür dilerim herkesten.
Teknik ekip. Bunların hepsini söylemem büyük ihtimalle. Müthiş bir ekip yapacağız. Buranın kalitesini kesin yükselteceğiz. Bizim kaç şampiyon? Bak 19 Türkiye Süper Ligi şampiyonluğu. Şimdi bu sene de şampiyon olup bunu 20 3-4 yıldız takarız. En aşağı 6 yıldız olacak. 2.1 sosyal medya, taraftar etkisi yüksek. Kulüp hedefleri.
Onaylıyorum.
Kabul ediyorum direkt. Gitmeyeceğim bile bu tarz toplantılara. Bizim şu anki tek amacımız bu sene şampiyon olmak. Bir ötesini düşünmüyoruz. O yüzden ilk 11'de büyük ihtimalle olur dediğim kadro bu şekilde. Taktiğimiz Gegenpress 4-2-3-1. Yok üçlüymüş, yok kanatlar orta sahaymış, yok işte bek çapraza, hiç çok basit. Süper Ligi kıran futbol neyse onu oynayacağız. Yüksek tempo oynayacağız. Ataklara kontra geçeceğiz. Buna emin değilim. Daha yaratıcı bazen cıvıtıyor. Bunu arada değiştirebiliriz. Ama takımı genellikle en kötü ihtimalle hücum ağırlıklı da görmek istiyorum. Yeri gelecek bunu aşırı hücum ağırlıklı da göreceğiz. Roller gayet standart. Bir sürü rol denedim.
Birçok araştırma yaptım.
Bazı roller maalesef henüz tam oturmamış bence oyun motoru. Kanatlar ve bekler mümkün olduğu kadar serbestlik, risk alan, daha fazla ileri çıkan, bindiren, giden. Oyun mentalitemiz bu şekilde. Benim gördüğüm kadarıyla kanatlarla bekler gerçekten fazla etkili bu sene. En-Nesyri'yi aslında yardımcı forvet gibi de kullanmayı düşündüm.
İşte fena değilmiş ya.
Duran'ın bir sakatlığı var. İlk yarının ortalarına doğru gelecek.
Forvet'e gelince hepiniz merak ediyorsunuz.
Bana aksayan yerlerden bir tanesi forvet gibi geliyor. En-Nesyri oyunda her ne kadar iyi olsa da. İki defansif orta sahada kötü haberle başlayalım. Ben Fred'i satacağım.
Kusura bakma kardeşim.
Fred gidecek. Szymański gidecek.
Takımın en az yarısı gidecek.
Sürpriz vedalarımız olacak. Fenerbahçe teknik direktörü koltuğuna oturduğum anda İrfan Can'ı bütün oynatma hevesim kaçtı. Demek ki böyle bir güç zehirlenmesiymiş bu. Ama hadi dedim neyse. Oğuz'u kiralık vereceğiz. Buraya bir tane ilk 11'e adam. Nene. Bu sene kiralık gidiyor. Büyük ihtimalle çok iyi gelişiyor. Ama şu an için tam olmamış adamla uğraşacak vaktimiz açıkçası yok. Genç alabiliriz ama olmuş yıldız genç alırız. Alırsak. Bizim kaç paramız var? 52 milyon euro bütçe var. Elim ayağıma dolandı. 52 milyon. Böldür böldür taksit 52 tam hepsi benim mi bu?
Bu neymiş ya?
133 milyon euro maaş bütçesi, 52 milyon transfer. Beşiktaş'ta kasayı açıyorum, Eko yapıyor. 10 numarada Asensio, yedek 10 numara. Gel ikinci evin görkemi. Ne haldesin? Ne haldesin? 10 numarayı ikinci forvet olarak oynatmayı da düşündüm ama bence oyun içinde biraz etkisiz kalıyor. Asensio arkası Talisca.
Ne güzel hayatınız varmış sizin ya.
Daha çok şut çeki hemen bir verelim.
Vur Allah.
En-Nesyri'yi satmayı da deneyeceğim. İyi bir fiyata giderse 22-27 milyon euro arası. Bize şampiyon forvet lazım. Kadroyu tanıtma, kendim tanışırım. Antrenman kampı devam. Sakatlık raporu sezon öncesi. Talisca 2 aya yakın. Duran 4-5 ay dediğim Kasım ortasına falan anca yetişir. Mert Hakan bir gün. Hoca değişince hemen bir tatile çıkmış. BKO 2 ay. BKO'yu şu an bu haliyle satamayacağımız için yedek stoperimiz olacak. Bir stoper alırız.
U19 var.
9 takımında bir sürü isim derken Cenk Tosun.
Büyük gel.
Büyük Fenerbahçeli gel. Az takım kadrosuna yolluyorum.
Hiç
Hiç oynatmayacağım ama olan biteni görsün istiyorum. Bir de tesislerde gece Beşiktaş marşı dinleriz beraber. Gün doğdu söyleriz. Hepsini kiralık vereceğim buradaki.
Giderim.
Dediğim gibi biz hedefe, doğrudan hedefe oynuyoruz.
En-Nesyri'ye
Teklif geldi. 32,5 milyon.
15 Nesyri
15,5'u şimdi, 17'si taksit. Acaba şu an ya daha iyiye satabiliriz.
ilk
İlk teklife satmak istemedim. Archie Brown'u kimse istemiyor. Neden? Archie Brown kendine takım bulur musun?
ben
Takımda olmaktan ben değilim ama senin takımda. Oosterwolde de var zaten. Biraz anlamsız olacak. Yedeği de Levent.
bek öyle çok mevki
Aşırı önemli bir mevkide değil Archie Brown.
Kadar kolay iş var mı ya futbolda?
Planlarım arasında yoksun. Net söylüyorum.
bunu
Anlıyorum ama yoksun. Dediğimi yapana kadar U19'da. Doğal bir şekilde olsun istiyorum gidersem. Hiç doğal olmayacak Archie. Mancınıkla yollayacağım.
seni.
Sözleşmesi bitenler Talisca. Son bir Beşiktaş mı yapıyorsun seneye?
K.
32'inde. Beni ilgilendirmiyor senesi.
Beni
Beni ilgilendirmiyor.
Ben bu sene şampiyon konuyu kapatacağım.
konu kapatacağım.
Zeki Murat Göle hocam seçsin. Disiplin.
Antrenman
Antrenmanı kaçırmak haftalığın yarısından değil. Bir haftadan baş antrenmana gelmemek.
Tenezzül etmiyor, gelmiyor.
İzinsiz kulübe gelmemek. Gün başı 2 hafta.
biraz
Sertlik lazım. Bu sene öyle bir ciddiyet ki seneye futboldan soğusunlar.
kendimi tanıtayım.
Kendimi takıma tanıtayım. Ben kjuice, yeni menajeriniz olarak sizlerle çalışma fırsatı benim için bir onurdur.
Ekip inanılmaz.
BJK metreyi açtı. En az 3 Beşiktaşlı var.
En var.
Hücum futbolu seven evet.
Benim bu.
Takım olarak gelişmenin yer. Hayır bunu diyeceğim ama ben sadece şampiyon olmak istiyorum. Çok eğlen.
Diyorum.
Bunu işte demek istemiyorum.
Hiç eğlenmeyeceğiz. Bunu duyduğuma sevindim hocam diyor.
Mert Hakan, çok iyi yere değindiniz hocam.
Çok iyi yere değindi.
Gelen taraftara futbol ziyafetinde varım ama hiç eğlenmeyeceğiz. Burada olduğum için ne kadar heyecanlı olduğumu size anlatamam.
Burada görüşmeyi sonlandır.
Bak hemen geri ödeme. Bir 50 milyonu gördük, heyecanlandık. Hemen geri ödemeler başlıyor.
200.
167 milyon euro borç.
En az 70 ekleyeceğim buraya.
Hedefim bu.
Yoksa polislikten hiç atılma.
kjuice basına hayır katılmıyorum buna.
Olumsuz bir tepki gelmesin.
Gelsin. Ben o basın toplantısına çıkıp zorla en büyük Fenerbahçe dedirttirmek istemiyorum.
En büyük Fenerbahçe.
Türkiye'nin en büyük spor kulübüne geldiğim için çok mutluyum. Çocukluktan Fenerbahçeli. Yanda fotoğraf çıkıyor. 5 kişi gelmiş zaten.
Siz basın mısınız? Değilsiniz.
Can Bartu Çığır.
Altyapıda adı Fenerbahçe olan çocuk var.
Can Bartu'yu kiralık vermişiz bile.
İsimde en az 2 şans verir.
Cesaret 13, agresiflik 15, çalışkanlık 14, kararlılık 11.
Kararlılık 11.
Gördüğünüz gibi giden gidene şu an.
Altyapıdakileri bir yolluyoruz.
Yapı mı? Elde bunlar hala duruyor.
Cenk 12. yedeğimiz.
Yunus Nevşehir Belediye'ye gitti. İlk 11 oyuncusu.
10 Uzun yıllarımız olsa
16 yaşında büyük potansiyel.
Bu çocuk olur.
birebir ilgilenirdik.
Sezonluk beklentilerimiz soruluyor bir yandan teknik heyette uğraşırken.
Tek Süper Lig şampiyonluk
Zorunlu zaten, evet.
Olacak da.
Şampiyonlar Ligi aslında bu sene katılmayı, belki katılamayız onu da bilmiyorum da.
direkt seneye şampiyon olup gitmek
Bir hedef mi yok. Biz yine de lig tablosu. Çok daha fazla para vereceksiniz alırız diye.
Şov yapar.
Seneye kovsanız da bir şey değişmiyor buna.
Süper Kupa alırız.
Türkiye Kupası alırız. Onu da alırız.
Türkiye Kupası büyük ihtimalle ilk turdan eleneceğiz ama.
Antrenör ekibimizi doldurduk.
Performans kalan
Performans analistinde hatta taşıyoruz. Birkaç ufak eksiğimiz, sağlık personeli falan, onları da yapacağız ama performans analizi sorumlusu Umberto Tedesco.
iyi bir ekip kurduk.
Tedesco hocamın bir şeyi.
Siz nesi oluyorsunuz?
Bizim kuyumuzu kazma gibi bir şey bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Karşılıklı bir fesih gelebilir.
Hocam hiç kusura bakmayın.
Zaten diken üstündeyiz bu koltukta.
Oosterwolde de geldi.
Oğuz'u satmayı düşünüyoruz.
Aramız çok iyi diyor.
Tamam da ben ne yapayım abi ben?
Kişisel ilişkilerin öbür türlü İrfan gidiyor.
İrfan
İrfan gidince daha çok kişi üzülüyor.
maalesef Oosterwolde.
İyi anlaştığım adamlar ya.
Burası
Burası kreş mi?
Sen çocuk musun?
Özür dileyim ve git.
tamam git artık.
Özür dilediniz çözülmedi diyor.
Yapacak bir şey yok. Aynen.
O sonuçta devam edelim.
Yani yapacak bir şey yok.
Bak şimdi de Szymański geldi. Szymański sen var mı
Seneye var mı
Ya sen seneye var mısın takımda bir de?
Oo, kaç kişi geldi? Oğuz Aydın konusunda bazı sıkıntılar. Oğuz Aydın'ın da sağlam arkası varmış. Sağ kanat ya, sağ kanada öyle biri geliyor ki siz olaya hakimsiniz dedi ya.
İnanamayacak, birbirinize tokat atacaksınız.
Siz bekleyin, sağ kanat 2 gün sıksanız dişinizi konu halloldu.
Gelecek yani. Hala Oğuz
Kimdi diyeceksiniz, o esmer bir çocuk vardı sağ kanatta oynuyordu.
Ne o çocuk?
Öyle biri geliyor. Lig ve kupadaki vaatlerim.
diyor. Bu toplantıdayız.
Planlarımdan bahsedeceğim size. Oturun. Öncelikle Talisca artık günde 4 antrenman. Birlikte çalışmaya başlamak için sabırsızlanıyorum hocam diyor. Ederson Gaz'da. Süper Lig hedeflerimizle başlayalım. Şampiyon olacağız. Olabiliriz değil, olacağız. Ben de bunu duymak istiyordum. Herkes memnun. Duran heveslendi. Yılbaşına doğru forvetimiz sensin. İyice iyileş. Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalırız deyip bunu başarabiliriz dediler. Herkes kimse tıslamadı.
Memnun. Türkiye
Türkiye Kupası konuşalım. En baştakini seçip bir şey illa kazanacağız falan bir şey diyor. Türkiye Kupası ile ilgili de mesai yapmayalım. Bazı vaatler. Şampiyon olacağız.
Tamam hocam, anladık.
Teknik heyet biz zaten bayağı geliştirdik. Genç oyuncu genç oyuncu yaşına bakmayız biz.
Olmuşsa oynat.
Sahada yaptıklarına bakacağız. Şu an yanlış dedim buna.
Şu an BK
K üzüldü. Talisca üzüldü. Talisca senin buna üzüleceğini bilsem bununla gire.
bu
Kapıyı böyle açar. Benim hiçbir vaadim yok derdim. Tam anlamıyla sizden bu tepkiyi bekliyorum.
diyordum.
Disiplin yönetmenine de uyun dedim. Cezalar iyi duruyor. Sıkıntı yok. Aklı başında adam. Duran ifadesiz en az 100-200 bin eurosu Duran'ın orada bırakacağı.
En Duran
Biz ama kimle konuşsak böyle basına sızıyor, sürprizi kaçıyor.
böyle basına Tobias miş
Tobias Galatasaray'ı reddetmiş. Hemen giderdik ama Semedo'muz var.
Kesemez ki onu.
İlk transferimiz Nene'yi kiralık yolladıktan sonra Vaneri'nin kiralık listesinde ne işi var?
ne süperstarımı aldım.
Ne işin var lan burada dedim senin.
Kiralık olarak burada ne işi var?
Önemi yok. Gittik ve aldık.
Hali hazırda bir süperstar.
İnanılmaz bir profil.
50 maç oynasa en az 20 gol katkısı bekliyorum Vaneri'nin. Şov bir transferle başlayalım dedik. Yok artık Fenerbahçe Vaneri'yi getirmiş.
Yok. Bunu dedirtmek istedim.
Kiralık olarak maalesef 81 milyon euro satın alma opsiyonu var.
Var.
Saadettin Başkanım düşünürseniz seneye ama.
Mert Müldür niye karşılıyor?
Karşılar mısın dedim.
Tamam dedi.
O da sorgulamadı.
Şöyle bir şuraya koyalım da yerinde bir görelim Vaneri'yi.
Harika.
Harika.
Nottingham Forest En-Nesyri'ye teklif yapmayı düşünüyormuş.
Ben
Pazarlık kapısını kapatmam diyorum.
bırakmaya hazırım. Bu doğru.
Bu Keba'ya da bir fiyat sordu. Bu da direkt sızdı. Aklımda biri var. Biz kiminle konuşsak ben birinden şüpheleniyorum.
Basına sızıyor. Burada bir intikam hikayesi var.
Karşılıklı fesih yapalım.
Yoksa biz transfer yapamayacağız.
İçimizde bir ajan var.
Bulana kadar birini kovacağım.
Her haber sızdığında birini kovacağım.
Nene Augsburg'a gidiyor.
Ayrılmadan gel bir son bir konuşalım. Gelişimini sürdür. Seneye ben yokum ama sen olursun.
Bundesliga gol kralı olursa 1 milyon euro alıyor.
Çok zor abi, çok zor.
Emre Mor 27 yaşında Arabistan yapıyor.
20
Yapma yapma.
1.3 milyon euroya.
Yolun açık olsun.
Kadroda hiçbir yerde düşünmediğimiz bir isimdi.
Ayrılmadan da konuşmayacağım.
Fred de gidiyor.
Fred'i satacağımı söylemiştim.
32 yaşında 10 milyon euro bonservis.
10
Akıyor bu akşam maşallah.
Gayet 7 milyon euro yakın bir para yatacak hesaba.
iyi. Bir de Premier Lig'e gidiyorsun.
Müthiş. İki taraf için de çok iyi bir anlaşma.
Yolun açık olsun deyip
Ne zaman istersen kapımız açık.
gelecek ne getirir bilinmez, nötr.
Lukumi ile de konuştuk. Bu da sızdı. Biz hiçbir şey yapamıyoruz. Yapı böyle bir şey mi?
Bizim kulüpten olduğunu düşünmüyorum.
Ben birazdan bir personel listesini açar bakarım.
Boşu boşuna Tedesco ailesinden bir kişiyi daha işsiz bırak.
Pişman mısın? Değil.
Bir gönül ve bir süperstar.
Transferi daha.
Gel ve bu ligde şovunu yap artık. Evet seneye serbest kalıyor ama bizim seneye kadar vaktimiz yok ya. Bu sene şampiyon yapmamız lazım. Ne yapalım?
3 67 milyon euro transfer bütçesi var hala.
3.6 milyon euro düşürülecek. Spoiler vermiş olayım.
Birazdan bu paranın çok büyük bir kısmını birine gömeceğiz.
Sonra stopere stopersiz devam edeceğiz.
Para kalmayacak.
İçimde öyle bir his var ama o orta sahaya alacağım o çocuğu almak istiyorum.
7,5 taksit. Zaten Futbolu bırakmış olur biz onu bitirene kadar.
Bir Kerem Aktürkoğlu şu an ne kadar gergin. Beni aldınız, bir ay sonra Depay geliyor.
Tesislerde.
Ben bazı şeyleri kaldırabiliyorum diye mental.
Oğuz karşılıyor, Oğuz gidiyor.
Hep garip garip kişilere karşı.
Karşıla dedim, karşılarım dedik.
Depay sen bu ligi yok edemiyorsan o da bizim ayıbımız olsun.
Yok. Profile bak.
En verimli dönemini yaşıyor. Çoğu Süper Lig takımın kadrosunda görmek isteyeceği.
Diyor.
Çoğu görmek istemeyecek olan kim?
Bana göre değil.
Depay transferinin
Bizi editlere boğacak olmasının yanı sıra bir başka önemli rolü Galatasaray istiyordu.
bir
Hop dur bakalım bana bırak.
Şampiyonluk senesinde bunlar çok önemli. Biz rakibin istediği topçuyu aldık.
tık
Transfer çalımı attık. Camia bir anda havası değişti. Kerem emeğine sağlık.
şuraya diyeyim.
Bir Depay forma numarası da yok. 10 numarayı sana vereceğiz. Tabii ki gönül transferisin sen.
Gide. Bir stoper bir 6 numara eksik.
İkisinin içinde kafamda birileri var ama
Lukumi ile konuşuyoruz. Lukumi'nin yanı sıra çok mu garantiye gitsek herkesin Lukumi'ye olan ilginizden haberdar olması.
bir isim daha var. Onu mu alsak emin olamıyorum.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
Oğuz kiralık olarak Nice'e gidiyor.
Nice Lig 1'i euroya.
Alırsa 9 milyon euro. Satmak istemiyoruz zaten. Kiralık gitse yeterdi.
İşte
İşte geldi benim orta saha. Transfer bedeli 74 milyon euroya çıkabilir dedi. Bunun yaklaşık 18 milyon eurosu falan.
50
50 gol atınca mıydı? Gol kralı olunca mı? Abuk subuk bir şeyler koydu zorla 70'lerin üstüne çıkmak için.
oraya. At
60 civarı bir şey aldı. 30 şu an ödüyoruz.
30
30 ya da 35 gibi bir şey de taksitle.
o
Kısmı bizi şu an için ilgilendirmiyor.
gel.
Szymański karşılasın.
Seni.
Szymański'ye böyle bir görev verebiliriz. Satamıyoruz çünkü.
Baleba bir bakalım sana.
Bir bakalım sana.
Ne kadar güzelsin ya.
Böyle bir şey olabilir.
20.
21 yaşında böyle bir şey olabilir mi?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
İki yönlü de yapabiliriz. Bir defansif bir iki yönlü.
Yok sen defansif yap ya. Defansif orta saha bu oyunda şaşmıyor.
Şaşmıyor. İnanılmaz bir profil bence.
15
5 top kapma, stoper de oynuyor, 10 numara da oynuyor. Öyle bir profil. Ortada herhangi bir yer at oynuyor.
stoper
Stoper almayacağımın sinyallerini vermeye başlamışım gibi oldu ama hayır.
3 6
16, dayanıklık 16, hız 15, hızlanma 14. Ne ara ya, 21 yaşında mı başladım futbol?
3 bola.
Bu ligi senin gerçekten domine etmen lazım. Ligin de en sevdiği oyuncu tarzı.
Lazım yani. Bir stop.
Stoper kadro bayağı. En-Nesyri'nin sırıtışı evet maalesef. Dur, En-Nesyri de sakatsa şimdilik Duran olsun.
Şimdi
Vanera hala gelmedi bu. İmzaladık da gelmedi.
kaçacak.
Kaçacak mı acaba? Öyle bir şey mi yaşayacak?
Depay daha
15 dakika önce ne yaptın tesis girişinde?
Ne yapıyorsun orada?
Kasıkta gerilme.
Geçmiş olsun.
Talisca iyileşse de bir ekstra antrenman yazsak ona içimiz rahatlasa.
Cenk de ikinize
6 saatlik kol antrenmanı yazıyorum.
yoğunluğunu ayarlayamıyorum sakat.
Ne kadarın kaldı? Dön artık sen. İyi 2 haftaya 3 haftaya gel.
Tapsoba'ya bir yandan teklif yapıyorum. Bu 50 maçta gol atarsa 8 milyon euro.
Nasıl olacak?
50 maçta nasıl gol atsın Tapsoba? Kaç senede kariyerinde atar mı?
Kar 23 bu seneden 7 milyon euro da taksitte 20 yapalım şunu.
10. Hadi Tapsoba istiyorum Tapsoba'yı da.
Brown lütfen artık kendine bir takım. Daha önce de istedin diyor.
Bul.
Gitmiyorsun çünkü.
Ki.
Taze başlangıç ısrar ediyorum.
Yap. Kiralık yollayabiliyorsak kiralık yollayalım.
Brown için hayır diyen takımlar toplandığında zaten bir lig kuruluyor.
Şimdi Lukumi
Aşağı yukarı yakın fiyatlarda 30 milyon euro gibi bir değere, hatta Tapsoba daha pahalı.
düşündük diyor.
Göz kırp çok iyi bir transfer olur. Gerçekten çok çok iyi bir transfer olur.
5
3 milyon euro civarında bir maaş alacak.
bir hafta erteleyeceğim ama.
Tapsoba'yı da bir görelim.
En-Nesyri
En-Nesyri ile ilgili transfer iddiaları. Artık yapacaksan Ona göre parayı forvete harcayalım.
Stoper hallederiz.
Stoper hallederiz. Benfica ile eşleştik. İlk maçımızın bu olması Kartaldaşlarım.
Manidar. Hey.
Heyecanlandım teklif geldi diye. En-Nesyri'ye 7,5 milyon euro teklif geldi Everton'dan.
Everton'dan.
O kadar da aciliyetimiz yok.
Tak.
Taktikte ufak bir değişiklik yaptığımdan beri çok gol atmaya başladı.
O da şu.
En-Nesyri'yi yardımcı forvet, Asensio'yu ofansif orta saha yaptım hücumda.
At.
Şu ana kadar hazırlık maçlarında çok iyi çalıştı.
Hücumda. Vans.
Sporu yendiğimiz için demiyorum.
Lan ne oluyor, Fenerbahçe şampiyon mu oluyor yoksa?
Genel gol sayımız çok arttı. En-Nesyri attın mı şu maçta 5 tane falan atman lazım.
Szymański.
Spartak Moskova'ya gidiyor 7,5 milyon euroya. Hemen kabul ediyorum. Çok uzun sürdü satışı. Archie Brown'u hala satamadım.
Ayrı.
Ayrılmadan önce konuşayım hadi. Kaç kişiyi karşıladın o kadar. Kapımız sana açık.
Tap.
Tapsoba sözleşme imzalamaya hazır.
40.
45 gibi bir değer. Burada da bir gol mi garip bir şey var.
Prim. 20.
20 milyon buradan 15'te taksit var. 35 gibi bir şeye gelecek. 50 gol Tapsoba zor.
Zor.
Tapsoba'ya güvendim ve inandım.
Çok.
Çok iyi oynayacak gibi geldi.
Szymański.
Szymański gitmediyse o karşılasın. İrfan Can Kahveci.
Hızlı.
Hızlıca kaynaştırır mısın onu takıma?
Arkadaşlar.
Başkası yapsa olmaz mı diye. Sonra İrfan'ı niye oynatmıyorlar diye de şey oluyor.
Sen yapacaksın.
Senin takımdaki yerin önemli oldu.
İkli.
Övgü istiyor.
Diyor.
Övülmek istiyor. İrfan Can övülmek istiyor ama ben de işte Fenerbahçe'nin başına geçtiğimden beri İrfan Can'ı oynatmak istemiyorum. Beşiktaş'a gelse havada kapardı. O kadar sene Bayer Leverkusen'de oynamış adam.
Tapsoba.
Öncelikle çok iyi kadro oldu.
Kazanırsak şampiyon olacağız.
Şu son taktiğe de güveniyorum.
Bayağı.
Bayağı iyi bir kadro kurduk. Şampiyon kadro kurduk. Depay hamlesinin bir başka olayı da forvete falan da atarız.
Olayı
Sağ kanada atarız. Ya. Çok yeri yedekte.
Archie Crystal
Archie Brown da gitti mi biz tamamız. Crystal Palace En-Nesyri için kiralama.
30 gidin.
30 verin alın gideyim forvet alayım.
20 mümkün değil.
20,5 son. Bak mümkün değil.
Vaneri
Senin çok daha iyi antrenman yapıyor olman lazım.
uyar.
Hayır, bunlar da hiçbir şeye uyarmayacağım.
Kazanmaya daha iyi.
Daha iyi antrenman yap.
Seni öveyim ben.
Çok memnunum. Siz memnunsanız ben de memnunum dedi.
Siz eksileri ne?
Ağırlık koyamamış arkadaş grubuna. Zor bir hiyerarşi. Kerem Çağlar İrfan Can hiyerarşisinde senin sıkıntı büyük.
Kilismiş. Senin Archie Brown.
Hem benden hem takımdan mobbing yiyor.
Zeki Murat Göle hocam.
Sizden ayarlamanızı istesem ne yaparsınız?
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız.
Archie Brown'u koydu. Archie Brown birazdan 10 dakikaya falan gidecek. Şimdi onu Baleba'yı daha da üzmeyelim.
Archie Brown.
Brown'la arkadaş yapıp 5 dakika sonra Archie Brown'u satarsak çocuk Depay, Baleba, Alvarez.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Mükemmel bir üçlü oldu.
Kimse birbirini etkilemiyor ama. Öyle takılıyorlar. O da olur, sohbet muhabbet için alın şu çocuğu.
O dünya Lukumi Fenerbahçe sözleşme imzalamaya hazır.
Dünya yıldızı olacak bu çocuk bir sene. Fenerbahçe ile gerek kalmadı.
Teşekkür ederiz.
Archie Brown da gidiyor.
Kabul ediyorum.
Kiralık olarak gidiyor.
Tapsoba
Tapsoba ya da Lukumi yerine buraya aslında Harry Maguire'da düşünüyordum.
Tapsoba'yı deneyelim dedim.
Öyle bir içimden geldi.
Harry Maguire'ın da ama Süper Lig'de şov yapacağını biraz daha fiziğe kandım ve Tapsoba'yı aldım.
İnanıyorum. Forma numaraları.
Baleba'nın 6 giymesi. 7 niye giysin Baleba?
6 sen
6 giysin. Tapsoba sen 4, Duran 9 giysin. Ha, Kerem Aktürkoğlu giyiyor.
Duran o Kerem 9 Depay'ın 10 giymesini istiyor.
O zaman 99 giysin. Enteresan bir tercih ama tamam. Onayla.
Kadro
Kadroya verecek galibiyet primlerinde ilk kez yükseğin açık olduğunu görüyorum.
Normalde
Normalde ben de buralar gri.
Bak anlatınca hep kötü olurum.
Normali bile veremediğim oldu mu diye düşündüm şu an.
ama yüksek
De verme, maaş alıyorsunuz zaten hepiniz. Gelenler Vaneri, Depay, Baleba, Tapsoba.
107 ama
7 milyon euro bir harcamamız olmuş. Tabi bunlar bonuslar bilmem neler bir şeyler var. 20 milyonluk da oyuncu satmışız.
baktığım zaman 10
Takside 15 milyon euro falan önümüzdeki senelerden düşürmüşüz.
Mahvettin takımı da kredi kullanıyorsun.
Kadromuz tamam.
Tamam.
Ocağa kadar simüle etmeden önce son dokunuşlarım var mı diye baktım.
Var.
En-Nesyri'yi yardımcı forvet yaptım. Bu üçlüye En-Nesyri'den daha fazla güveniyorum açıkçası. Tahminlerimi de söyleyeyim.
Bu üçlü bu ligi kıracak, İnanıyorum.
Domine edecek, parçalayacak. Beklerimizden çok verim alacağımızı düşünüyorum. Dediğim gibi bu sene bekler gerçekten doğru talimatlarla işte daha fazla risk al, daha fazla ileri çık gibisinden şeyleri verdiğinizde çok etkili. Aynı şekilde kanatlarda.
En-Nesyri'ye
Ekstradan bir de daha çok şut çek dedim. Gol sayısı çok düşük kalırsa da ne kadar iyi oynarsa oynasın benim gözümde tam bir forvet olmuyor. Bu taktiği kullan diyorum. Uygun olduğunda mevcut takım seçimini kullanı seçsem mi seçmesem mi karar veremedim. Yoğun fikstürlerde biraz yorgun, biraz problem olabilir gibi düşündüğüm için hadi seçmeyeyim bunu.
Ya nasıl yaptık biz bunu?
1 Ocak 2026 şampiyonluk yolunun yarısı diyebiliriz.
Şampiyon. Gidelim.